El-Fatiha.
İçcan dualarla son yolculuğuna uğurlandı.
İlâ ruh nebiyina salavat.
İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden iş ve spor adamı Özova Grup Yönetim Kurulu üyesi Mete İçcan memleketi Kırıkhan'da dualarla son yolculuğuna uğurlandı.
Çok muhterem cemaatimiz, öncelikle Kırıkhan'ımızın, Hatay'ımızın çok sevdiği, çok değerli bir kardeşimizi ahiret hayatına yeni bir hayata uğurlayacağız.
Özova Grup Yönetim Kurulu üyesi, Kırıkhan Spor eski kulüp başkanı 42 yaşında Hakk'ın rahmetine kavuşan merhum Mete İçcan'ın cenazesi bugün öğlen, Kırıkhan Asri Mezarlığı kompleksine getirildi.
Uzaktan yakından bu cenazeye katılan bütün haziruna.
Hatay Valisi Rahmi Doğan, merhumun ailesi, TBMM Dijital Mecralar Komisyon Başkanı Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, kaymakamlar, belediye başkanları ile kalabalık vatandaş topluluğu katılarak merhum Mete İçcan'ın cenaze namazında saf tuttu.
Mete İçcan kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Dünya ve ahirete dair haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için El Fatiha.
Cemaatten helallik alındıktan sonra kılınan cenaze namazı sonrasında merhum Mete İçcan'ın tabutu aile kabristanına kadar sevenlerinin omuzlarında taşındı. Merhum, gözyaşları ve duaları eşliğinde toprağa verilerek son yolculuğuna uğurlandı. İki çocuk babası Mete İçcan 2009 yılında 3. Lig'de Kırıkhan Spor'a başkanlık yaptı ve 2011 yılına kadar bu görevini sürdürmüş, Ziraat Türkiye Kupası'nda da ilk 16'ya kalan Sarı Lacivertli takımının başarısı aynı zamanda kenti de yurt gündemine taşıyarak derin bir iz bırakmıştı.